Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın yatırımlarıyla kırsal ve merkez mahallelerde başlayan asfalt atağı beş kırsal mahallenin daha yeni yollarına kavuşmasıyla tamamlanıyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla başlayan asfalt atağı sürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü, Başkan Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla yapılan yetmiş milyonluk asfalt yatırımının ardından kırsal ve merkez mahallelerde çalışmalarını hummalı bir şekilde yürütüyor. Kırsal ve merkez mahallelerde asfalt döşeme çalışmalarını etap etap sürdüren ekipler, kısa sürede tamamladıkları yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor. Başkan Mehmet Canpolat'ın asfaltın ulaşmadığı mahalle kalmayacak anlayışıyla kırsal mahallelerdeki çalışmalarını etap etap yürüten Fen İşleri Müdürlüğü, üç kırsal mahallede daha saati kaplama asfalt çalışmalarını tamamladı. Keremli, Yukarı Akören ve Kengerli kırsal mahalleleri asfalt çalışmalarının tamamlanmasıyla vatandaşların hizmetine sunulurken, Boydere Kırsal Mahallesi'nde ise asfalt öncesi üst yapı çalışmaları başladı. Çalışmalarla Boydere Mahallesi'ne asfalt çalışmalarını hazırlayan ekipler, Tekerli Kırsal Mahallesi'nde ise stabilize asfalt çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Kengerli Muhtarı Mahmud Akbaş. Şu yanda asfaltımız oluyor. Biz çamurda kurtardık. Çalışmalar devam ediyor. Geçen sene parke taşımız da oldu. Allah Sayın Mehmet Canpolat.